Türkiye ile Uruguay arasında istişare mekanizmasının kurulması ve diplomasi akademileri işbirliği anlaşmaları imzalandı.
Uruguay Dışişleri Bakanlığı arasında siyasi istişare mekanizması kurulmasına ilişkin
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Uruguay Dışişleri Bakanı Francisco Bustillo'nun katıldığı imza töreni Dışişleri Bakanlığı'nda gerçekleşti.
Bakanlığı adına Dışişleri Bakanı Francisco Bustillo Bonasso.
Törenin ardından iki bakan ortak basın toplantısı düzenledi.
Hem baş başa hem de heyetlerimizle yaptığımız görüşmelerde ilişkilerimizin tüm boyutlarını e, ele aldık. Kapsamlı bir şekilde ele aldık. E, ortaya çıkan tablo her açıdan olumlu ve geleceğe yönelik e, umut verici. Yıllık ticaret hacmimiz iki bin on sekiz yılında beş yüz milyon dolara kadar çıkmıştı. Fakat iki bin on dokuzda e, ve yirmide bir düşüş başladı. Bunu pandemiye, salgına bağlıyoruz. iki bin on dokuz, yirmide biraz artış var on dokuza göre ama iki bin yirmi birde de bu artış trendinin, e, sürdüğünü görüyoruz. Bizim amacımız, hedefimiz ili-, e, e, ikili ticaret hacmimizi, e, bir milyar dolara çıkarmak. Dün, e, Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş'la yaptıkları görüşmenin de son derece verimli fay-, ve faydalı olduğunu her iki bakandan, e, öğrenmiş bulunuyorum. Ayrıca serbest ticaret anlaşmalarını, anlaşması müzakerelerine başlamak için istikşafi görüşmelere başlama kararı da, e, olumludur.
Hem baş başa hem de heyetler arasında görüşmelerin yapıldığını belirten Bakan Çavuşoğlu, İngiliz basınında yer alan Türkiye'de iltica merkezi kurulması iddialarına yanıt veren Bakan Çavuşoğlu, İngiliz basınının hatasını anlayıp sosyal medya paylaşımlarının silindiğini söyledi.
Ö, İlk başta Amerika'dan özellikle, e, Afganistan'dan tahliye edecekleri Afganlar için, e, vize işlemlerini bazı ülkelerde yapmak isteyebileceklerini söylediler. Ülkemizin de ismi burada geçmişti. Biz hemen bakanlık olarak bir açıklama yaptık. E, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı da yaptı ve böyle bir şeyin söz konusu olmayacağını, yani Türkiye'de herhangi bir bu amaçla vize işlemlerine izin vermeyeceğimizi söyledik. Amerika'da zaten geri adım attı. Daha sonra Amerika'nın, e, Türkiye'ye, yani, e, tahliye ettiği Afganları geçici olarak Türkiye'de barındıracağına dair bir haber çıktı. Hemen Amerikan Büyükelçiliği bunu ya-, yalanladı. Biz de tabii ki yayın-, yalanladık. Çünkü böyle bir şey hiç görüşülmedi, konuşulmadı. Bu son derece gerçek dışı, yalan bir haberdi. E, Amerika'da zaten bunu yalanladı. O gün de gördük ki, e, bugün İngiltere ile ilgili haberlerin üzerine atlayanlar hemen aynı şekilde, e, kendi ülkesine saldırmaya başladılar. Hükümetimize, e, ve ülkemize neticede gerçek olmayan haberler üzerine. Fakat son, e, B B C'de çıkan Daha doğrusu başka bir gazetede çıkıp da daha sonra B B C'nin de bunun üzerine tweet attığı bir e, haberden bahsetmek istiyorum. Bu e, haber tamamen gerçek dışıdır. Zaten haberin içeriğine baktığın zaman e, haberde e, bahsedilen e, sözler e, İngiltere Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı tarafından hiçbir şekilde söylenmemiş sözler. Daha sonra e, B B C bu hatasını anladı, e, bu tweet'i sildi ve hatasından dolayı da, hatalı haberden dolayı da özür de diledi.